Yayınlanacak dostlar. Doğru muyum? Her an yayınlanabilir. Belki şu an bile olabilir. Bilemeyiz. Bugün GTA 6'nın fragmanı geliyor. Aralık mı? Aralık mı? GTA 4 remake çıkarsa patlarım. Bu arada gerçekten öyle bir şey olursa harbiden büyük küfür ederim. Harbiden büyük küfür ederim. Aralıkta mıymış? Neyse izleyelim öğrenelim. Ben bu hafta diye biliyordum la.
GTA 6 resmi olarak duyuruldu. Rockstar resmi olarak bir tweet attı, hatta bir tweet serisi attı diyeyim yani. İşte 25 yıl önce GTA yaptık, şöyleydi böyleydi falan filan diye. Şimdi yeni gelecek GTA'yı aralığın başında duyuracağız resmi olarak, sizlerle paylaşacağız dedi.
Aralığın başıymış.
İlk konu şu tabii, bu GTA 6 fragmanı ne zaman yayınlanacak? Herkesin tahmin ettiği konu şu.
8'inde mi ne Aralık'ta bir etkinlik var. O Aralık o etkinlikte değil mi?
Game Awards şovu olacak, yani yılın oyun ödülleri şovu olacak. Bu oyun ödülleri şovunda GTA 6'nın fragmanının gösterileceği söyleniliyor. Ama tabii Rockstar o şovda çıkartmayabilir, bunu kendi yayınlamak da isteyebilir.
Muhtemelen evet.
O da olası bir şey. Yani bunu göreceğiz artık ilerleyen zamanlarda ama aralığın ilk haftası gibi büyük ihtimalle GTA 6'yı ilk kez göreceğiz.
Oğlum nasıl bir şey olacak acaba? Çok merak ediyorum la. Lan yıllardır herkesin beklediği zaman geldi ha. GTA 6.
Ne biliyoruz bu oyunla alakalı? En az iki karakter barındıracağını biliyoruz. Bu karakterlerin biri kadın, biri erkek. Bunlar bir çift, soyguncu çifti gibi düşünebilirsiniz bunları. Zaten GTA'dan beklediğimiz üzere hırsızlık temasının olacağı bir oyun olacak. Hatta oyunda sızan görüntülerden gördüğümüz kadarıyla sıradan dükkanları da böyle gidip soyabileceğiz. Yani illa ana hikaye doğrultusunda bir şey soymak zorunda değiliz yani. Bir kafeye girip onu da soyma mekaniği olacak.
RDR2 gibi böyle çok açık bir dünya yapsalar güzel olmaz mı? Ya bir senesi falan taş vardır. Bir sene 1,5 senesi de.
Oradaki insanları esir alma mekaniği olacak. Daha önce sızan ve sonradan kaldırılan görüntülerde bunların denemelerine dair şeyler görmüştük.
İşe.
Tabii GTA 6 ile alakalı yayınlanan fragmanda oyunla alakalı her şeyi göstermeyeceklerdir. Büyük ihtimalle 3-4 dakikalık böyle hafif sinematik bir fragman yapacaklardır ama
Aşırı merak ediyorum bak. Bu video bitince bak GTA 5'in fragmanını izleyin. Bir de beraber izleyelim hatta. GTA 6'yı hayal edelim.
Rockstar her zaman fragmanlarını oyun için motor kullanarak yapıyor. Yani öyle CGI hazırlamıyor yani. O yüzden grafiklerin aşağı yukarı neye benzeyeceğini göreceğiz diye düşünüyorum. Oyunun geçeceği haritanın Vice City haritası olacağını biliyoruz. Söylentiler bunu doğruladı gibi bir şey neredeyse yani.
O zaman oyunun çıkmaya yakın biz bir Vice City'yi bir daha bir oynarız, bitiririz.
Tabii Vice City deyince küçücük bir yer düşünmeyin. Yani Vice City'yi de kapsayacak kocaman bir harita olacağını biliyoruz. Bu harita ne kadar büyük olacak onu fragmanda görmek çok mümkün olmayacaktır ama en azından barındıracağı alanları göreceğiz.
Haritası dev gibi olacakmış harbi.
Çünkü GTA fragmanları genelde böyle birkaç farklı lokasyonu gösterir. Böyle hatta bayağı bir lokasyon gösterir. Hani oyunun nasıl bir havada geçeceğini az çok anlarsın. Bu fragmandan da onu görmeyi bekliyorum. Ulan GTA duyuruldu diye bak gömleğimi giydim geldim ha. Tabii fragmanla beraber %99 bize bir çıkış tarihi de verecekler. Ya 2024 yazıp geçecekler ya da böyle net bir tarih verecekler. Kasım 2024 gibi.
Net tarih verseler çok iyi olur.
Ben biraz daha net bir tarih vermelerini bekliyorum açıkçası. Çünkü çok fazla insanın beklentisi var oyunla alakalı.
GTA vermez ya net tarih.
Bu beklentilerden bir tanesi de oyun ne zaman çıkacak sorusunun cevabını bulabilmek. Yine daha önce çıkan bir sürü söylenti 2024 yılı içerisinde çıkmayı planladıkları yönündeydi.
Igor'u nasıl uyarlayacaksın?
Benim şahsi beklentim abi 2024'ün sonbaharını işaret edecekler. Ama 2024 sonbahara yaklaşırken oyun 2025'in başına ertelenecek gibi hissediyorum. Ama şundan eminim, hangi çıkış tarihini verirlerse versinler bence kesin ertelenecek yani.
<laughs> Bence ertelemezler ya.
Bence ertelemezler, direkt yıl verirler.
Kesin. <laughs> Özellikle bu çapta büyük ve geniş oyunları test etmek, o test sürecinden başarıyla geçmek falan çok zor iş. O yüzden gördüğümüz birçok oyun ilk duyurulduğu tarihte çıkmıyor. Biraz da ertelemek zorunda kalıyor kendini. Çünkü şöyle hesaplıyorlar. Biz bu tarihte çıkarız herhalde diyorlar ama o tarihe yaklaşınca oyunun bitmemiş yönleri ortaya çıkmaya başlıyor. O yüzden de oyunu ertelemek zorunda kalıyorlar. GTA 6'da da durum farklı olmayacaktır ki Rockstar'ın son oyunu Red Dead Redemption 2'de de bu ertelemeleri gördük.
RDR2 ne oyundu be?
Yani bir kere ertelenirse iyi bence. İşin kötü tarafı iki kere ertelenirse olur. Umarım iki kere ertelenmez.
O çok kötü olur.
Ama tabii nihayetinde oyun iyi çıksın da abi, ertelenirse ertelensin, ne yapacağız yani. Hatalı matalı bir şey oynamaktansa ertelenip iyi çıkmış bir şey oynamayı tercih ederiz. Tabii çıkış tarihi konusu başka bir soru işareti daha doğuruyor. PC'ye çıkacak mı oyun? Bununla ilgili de daha önce beklentilerimi söylemiştim ama bu videoda biraz derli toplu tüm beklentilerimi böyle dile getireyim istedim.
Çıkar ya.
Şimdi oyun normalde PC'ye çıkar mı çıkmaz mı diye tartışma olmaz diye düşünüyorsunuz. Neden oluyor bu tartışma? Çünkü Rockstar daha önce hiçbir oyununu konsolla aynı anda PC'ye çıkartmadı. Yani yaptığı büyük oyunlardan bahsediyorum. GTA 5, GTA 4, RDR2, RDR1 hala PC'ye gelmedi zaten.
Artık çıkarır ya.
Bunların önce hepsi konsola geldi, sonra da PC'ye geldi. Ancak o
Abi konsola gelince de ya ben oynarım konsolda da baba Türkçesi olmayacak kesin. Türkçesi olmayınca İngilizce mi oynayacağız? Ulan o zamana kadar belki bir yapay zeka falan gelişir.
zamanla şu zaman arasında şöyle bir fark var. Şimdi online tarafı GTA'nın çok büyüdü. Hatta GTA 5'in asıl para kaynağı, asıl para kazandığı yer deli gibi online'dan sattığı şeyler.
Evet.
Ve orada ciddi bir PC oyuncu kitlesi de var. Ve Rockstar'ın oyun çıkarttığı zamanlarda konsol oyuncu çok popüler olsa da, çok para kazandırsa da, biliyorum Türkiye'de PC oyuncu her zaman daha çok vardır. Yani konsol oyunculuğu PC'nin nazaran çok daha az kalır ama dünyada konsol oyunculuğu bir numaralı pazar olarak görünür. Yani en çok para harcayan, en çok oyun alan kitle hep konsol oyuncusu olarak bakılır. PC hep onun arkasından gelir. Bu yüzden de markalar konsol her zaman daha odaklı çalışırlardı. Son zamanlarda bu iş değişmeye başladı. Ciddi anlamda değişmeye başladı hem de. Artık PC oyuncuları da ciddi anlamda para harcıyor, ciddi anlamda oyun ekonomisine katkıda bulunuyor. Ya bu bir yılda olan bir şey değil. 5-10 yılda oluşan bir şey. O yüzden Rockstar bu kez PC'yi es geçer mi? Çok şüpheliyim açıkçası bu
Siz ne düşünüyorsunuz? Ne fikriniz ne sizin bu konuda yani? Reklam. Yapacak bir şey yok babacım, reklam. Görmeyenlerle konuşuruz. Bence yine PC'ye hemen çıkmayacak ya. Evet, kesin çıkmayacak. Yine PlayStation 5'e çakarlar. Ama belki bir yıl sonra değil de biraz daha yakın bir tarihte olabilir mi?
durumda. Yani ilk defa yaptıkları büyük bir oyunu konsolla aynı anda PC'ye de getirebilirler.
Kitap gitti amına koyayım.
Ama tabii ki de bu tamamıyla iş akışlarıyla alakalı. Normalde önce konsol sonra PC'ye çıkartmalarının sebebi biraz da optimizasyon kısmını halletmek için oluyor. Çünkü Rockstar'ın oyunları GTA 5 ve GTA 4'te bunu görmüştük. PC tarafında hep problemli oyunlar oluyor ilk çıktıklarında. Özellikle optimizasyon konusu vesaire çok baş ağrıtmıştı yani Rockstar oyunlarında. Sonradan toparladılar tabii bunları ama ilk çıktıklarında böyle bir dert yaşıyorlar.
Aleykümselam kardeşim.
O derdi yaşamamak için gene önce konsola sonra PC'ye çıkartmak isterler mi?
Evet, GTA 4'ün optimizasyonu çok iyi ya.
Ondan emin değilim. Makul olanı bence hepsinin aynı anda çıkması. PS4 ve Xbox One'a çıkar mı diye merak eden varsa hiç zannetmiyorum çıkacağını.
Keşke.
Yani belli olmaz, belki yanıltabilirler ama benim şahsi beklentim yeni nesile odaklı çıkacağı yönünde olacak. Ama tabii yeni nesil konsol satışları da şu anda böyle hani deli dehşet olmadığı için, yani şu anda piyasada 200 milyon yeni nesil konsol olmadığı için PC'ye es geçme ihtimalleri daha da düşük geliyor. Ya buradan mantık yürütmeyle abi PC'ye çıkacaklarına dair inancım çok kuvvetli.
İnşallah, inşallah.
Videomuzun tam bu noktasında bölüm sponsorumuz Vodafone Freezone'dan güzel bir haber vereceğim size. Şu an tam da Bir başka konuda online modun oyunun aynı anda çıkıp çıkmayacağı. Şimdi normalde GTA'nın önce hikaye modu çıkar, online modu bir süre sonra çıkardı.
Sonra online, evet.
RDR2'de de benzer bir durum oldu ama online'dan o kadar çok para kazanılıyor ki bunu artık sonraya saklarlar mı yoksa aynı anda mı çıkartmaya çalışırlar, bu da bir soru işareti. Şimdi bu tamamen Rockstar'ın düşünce yapısıyla alakalı. Eğer para odaklı düşünüyorlarsa, yani hızlı para kazanma odaklı bir anlayışları varsa online modu bence hikaye moduyla aynı anda piyasaya çıkartmaya çalışacaklar. Hatta gösterdikleri fragmanda online modunu vurgulayan sahneler bile koyabilirler. Normalde Rockstar oyunlarının fragmanları hep hikaye modu üzerine olur.
Ya belki de hani şey yapabilirler mi? Online zaten hani ilgi görüyor, oynanacak. Online'ı bekletelim, atıyorum oyun çıksın 2 hafta sonra online'ı çakalım ya da işte bir ay sonra online'ı çakalım hani. Öyle bir plan da olabilir yani. Olur mu olur.
İşte karakterleri gösterir, çevreyi gösterir. Sen hem karakteri hem hikayeyi anlarsın, bu fragmanda böyle şeyler görürsün ama bu fragmanda ilk defa belki biz online sahneler bile göreceğiz. Yani helikopterden atlayan oyuncular falan görebiliriz yani.
Olabilir. O da olabilir. Ama mesela şu da var. Yeni GTA artık FiveM'i bünyesine aldı. FiveM'in bünyesine aldığı için direkt yani FiveM artık GTA'nın oldu. Direkt şakırt diye online'ı var adamların. O yüzden FiveM'de biri giriyor direkt içlerine, yani online'ı da laps diye çakabilirler.
Eğer fragmanda öyle bir şey koymuşlarsa anlayın ki abi online odaklı bir şey yapıyorlar demektir. Ki beni en çok korkutan şey o. GTA'nın online modlarına karşı değilim elbette ama hikaye modundaki o hani kendine ait havasını kaybetmesini hiç istemiyorum.
Ben hikayesini çok merak ediyorum.
O yüzden bu fragmanda yani umarım hikaye odaklı şeyler göstermeye devam ederler.
Aleykümselam.
Online modda ne yaparlarsa yapsınlar çok umursamam açıkçası ama tabii biliyorum ki pek çok oyuncu online modu da merak ediyordur.
Aleykümselam kardeşim.
Zaten GTA 6'da yapacakları online modda büyük ihtimalle bir 20 sene falan yeni GTA oyunu çıkartmaya ihtiyaç duymayacaklardır. Çünkü ona göre dizayn edeceklerini düşünüyorum.
Tabii planlıyorlardır.
GTA 5 yaptıklarında online modun bu kadar sene oynanacağını planlamamışlardı ama sonradan öyle bir şey çevirdiler ki oynanabildi. Bu kez GTA 6 yaparken öyle bir şey yapacaklar ki yıllar boyunca,
Ya inşallah şu GTA 6'nın online modunda şu hileleri mileleri güzel engellerler ya. İnşallah ya. Şu lobilere girmedir, hile yapanlardır, para basanlardır.
yani 10 yıl, 20 yıl boyunca oynanacak bir şey çevirmeye çalışacaklardır. Roleplay sunucuları, bilmem neler, cartlar, curtlar, bir sürü detay koyacaklarını düşünüyorum online moda ki bunları da koysunlar. Oyuncular mutluysa ne ala koysunlar ama ilk çıkışta hikaye modu es geçilmesin lan.
Tabii ya.
Tabii şöyle bir konu da var abi. İnsanlar GTA 6'yı o kadar uzun süredir bekliyor ki, o kadar uzun süredir tartışıyor ki ütopik beklentiler oluşmaya başladı. Ya biraz da Half-Life 3 hikayesine dönmeye başladı.
Evet. Bu da korkutucu.
O yüzden de oyun çıktığı gibi eminim herkes memnun etme imkanı olmayacak. Hatta böyle Metacritic'te kullanıcılar böyle 1 puan verecekler, bilmem neden dolayı başkaları 1 puan verecek falan filan. Büyük tartışma çıkacak yani. GTA'yı sevenlere siz satın alınmışsınız denilecek, GTA'yı sevmeyenlere
Vallahi benim hiç umurumda olmaz. Ben girerim hikaye modunu bir oynarım. Bir bakarım, ondan sonra yorumumu yaparım.
sen ne anlarsın denilecek. Yani müthiş kavgalar çıkacağına %100 eminim.
%100.
Şimdiden not düşüyorum bak buraya. Çünkü bu kadar senedir üzerine spekülasyon yapılan, bu kadar senedir beklentiyle beklenen, ciddi beklentiyle arzulanan bir oyunun yani herkes memnun etme şansı imkansız abi.
Yıllardır bekleniyor.
Herkesin kafasında şu an başka bir GTA 6 var çünkü. Biri bambaşka bir şey bekliyor, biri bambaşka bir şey bekliyor. Atıyorum biri açık dünyasının çok şahane, çok böyle canlı, Mükemmel, ütopik olmasını istiyor. Bir hikayenin inanılmaz enfes olmasını istiyor falan. Herkes bambaşka bir GTA 6 bekliyor kafasında. Bu yüzden de herkes memnun etme şansı olan bir oyun olması imkansız geliyor bana ama teknik anlamda barındırdığı dünya anlamında çıktığı dönemin, hatta yani çıktığı dönemin belki de sonraki 5 yılının falan da en iyi oyunu olacaktır. Bak Red Dead Redemption 2 hala daha benim gördüğüm en iyi oyunlardan bir tanesi. Yani grafik olarak geçebilen belki bir Cyberpunk geçiyordur biraz biraz.
Çok güzel oyun.
Ama yani o da tartışılır bir konu.
Şahane bir oyun.
Hani 2018'de çıkmış oyun 5 yıl geçti aradan hala da en iyi gözüken oyunlardan bir tanesi. Evet, GTA 6 kadar dolu bir şehir yok kendi içerisinde ama gene de nefes kesen bir havası var.
Ne kadar olacak acaba GTA 6?
GTA 6'daki teknik seviyenin de ciddi anlamda nefes kesmesini bekliyorum. GTA 6 ile alakalı tartışılan konulardan bir tanesi de şu. Şimdi Rockstar'ın bünyesi altında ciddi önemli isimler ayrıldı geçtiğimiz yıllarda. Bunlardan bir tanesi kurucu kardeşlerden Dan Houser'dı. İki kurucu kardeş var, Sam Houser ile Dan Houser diye. Dan Houser oyunlardan sorumlu asıl kişiydi. Ve Dan Houser ayrıldı şirketten. Leslie Benz vardı mesela, o da çok önemli bir isimdi oyun yapımından sorumlu. O da ayrıldı
Leslie Benz zaten şey değil mi? Rockstar'ın bu iki kişilik oyunundaki karakter. O abi değil mi bu?
kişiydi ve Dan Houser ayrıldı şirketten. Leslie Benz vardı mesela, o da çok önemli bir isimdi oyun yapımından sorumlu. O da ayrıldı şirketten. Bunların gidişi GTA 6'nın kalitesini etkiler mi?
Ayrılmışlar ha. A Way Out, A Way Out.
Şahsi fikrim çok etkilemeyeceği yönde. Çünkü büyük ihtimal onlar şirketten ayrılmadan önce GTA 6'nın neye benzeyeceği ve nasıl yapılacağı çoktan tartışılmış ve karar verilmişti.
Her şey bellidir aynen.
Onlar ayrıldıktan sonra planların uygulamaya konulmasında bir değişiklik oldu mu onu bilemeyiz tabii ki de. Onu biraz oyun çıktıktan sonraki hikayeler bize anlatacak büyük ihtimalle. Şimdi çok fazla içeriden bilgi gelmiyor ama oyun çıktıktan sonra Cyberpunk'ta olduğu gibi çok fazla içeriden insan konuşmaya başlayacaktır oyunla alakalı.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Benim şahsi fikrim onların ayrılmasının dramatik bir değişiklik yapmayacağı yönde ama bir sonraki oyunlarında o değişikliği hissettireceklerdir diye geliyor bana. Çünkü gerçekten de Rockstar'ın oyunlarından sorumlu insanlar onlardı. Ve onların gitmesinin değişiklik yaratmama imkanı bence olamaz. Bu arada GTA 6 daha çıkmadan bir rekor daha kırdı. Oyunun tweet'i 1 milyon beğeni geçmiş. Bak logo yok, görsel yok, hiçbir şey yok. Sadece aralığın başında yeni GTA'yı göstereceğiz
İyi izleyin baba. Acaba fragman kaç izlenecek?
tweet'i var ve bu tweet 1 milyon beğeniyi geçiyor ya. Hani bu GTA 6'nın gücü, yani bu GTA markasının gücü akıl alacak derecede değil.
Feci ilgi var oğlum.
Son olarak oyunun yapısıyla alakalı en merak ettiğim şeyi de söyleyeyim size.
Aleykümselam.
Hani çok merak ediyorum bunu ne yapacaklarını. RDR2'de çok tartışılan bir konu vardı. Ben RDR2'yi çok severek oynadım ama bir kesim insan RDR2'nin tasarımını çok eski ve ne bileyim böyle hani orijinallikten uzak buldu. Bunun sebebi tasarım derken grafiksel tasarımdan bahsetmiyorum. Oyun yapısı tasarımından bahsediyorum. Bunun en büyük sebebi abi görevlerin, yani ana hikayede yaptığın şeylerin çok böyle çizgi çizgi belli olması. Yani bir göreve girdiğin zaman neredeyse oyun sana hiçbir serbestlik tanımıyor. Gideceğin yol belli, vuracağın adam belli, kaçacağın yer belli. Modern oyunlarda gördüğümüz ben sağdan mı gitsem, soldan mı gitsem, yukarı mı çıksam, aşağı mı insem muhabbeti RDR2'de neredeyse yok. Rockstar sana nereye gitmen gerektiğini adım adım söylüyor. Ve 2018'de çıkan bir oyun için bu artık bazı insanları rahatsız etmeye başladı. Hani bu
Beni rahatsız etmedi niyeyse ya RDR2. RDR2'de çok rahatsız olduğumuz bir şey oldu mu bizim, hatırlıyor musunuz? Ya şimdi oyun öyle bir etki yarattı ki olumsuz duygularımı hiç şey yapmıyorum ama.
Akıyorduk gidiyorduk. Ama şey doğru yani, belli bir rotasyonda ilerlemek zorundasın ama beni bilmiyorum rahatsız etmedi.
Kadar da böyle hani kural kitabına bağlı bir şekilde yani nereye gitmem gerekiyorsa oranın gösterildiği, böyle adım adım yolumun çizildiği bir oyun oynamak zevkli gelmiyor diyen insanlar oldu. Ben zevk aldım çünkü sinematik deneyimi de seviyorum.
Ben de zevk aldım.
RDR2'nin verdiği o sinematik deneyimden de hoşlaştım ama sevmeyen insanların da niye sevmediğini anlayabiliyorum. Benim merak ettiğim konu da tam burada yatıyor abi. Rockstar yıllardır bunu yapıyor. Yani GTA 4'ten beri RDR1'de dahil ediyorum buna. 4 tane büyük oyun yaptılarsa abi 4'ünde de bu olay vardı. Ancak GTA 6'da buna uyacaklar mı uymayacaklar mı aşırı merak ediyorum.
Benim hoşuma gidiyor.
Çünkü artık oyunlar iyice serbestleşmeye başladı. Bak Last of Us Part 2 de mesela sinematik bir deneyim sunuyor ama sana serbestlik de veren bir oyun aynı zamanda.
Aleykümselam. Veriyor, evet, o veriyor.
Tabii ki de bir açık dünya falan değil ama sinematik deneyimde serbestlik sağlamanın mümkün olduğunu gösteren bir oyun. Şimdi merak ettiğim konu şu. GTA 6 görevlere nasıl yaklaşacak? Ana hikayeyi vermeye nasıl yaklaşacak? Hakikaten böyle teker teker kural kitabına bağlı gibi gene adım adım gidecek miyiz yoksa hakikaten bize serbestlik verecek mi?
İnşallah öyle olur. Aleykümselam.
Ya bir mekana gir dediği zaman nereden gireceğini gösterecek mi yoksa o mekana girmeyi sana bırakacak mı? Ve bunu yaparken ne kadar kaliteli bir deneyim ortaya çıkaracak? Çünkü serbest bırakmak bence her zaman aynı şekilde kaliteyi de getirmiyor beraberinde. Hatta bunu maalesef kötü bir şekilde tecrübe ettiren bir Modern Warfare 3 var. Onun da videosunu yapacağım. Orada bu konuya çok daha iyi değineceğimizi düşünüyorum.
Ne olmuş?
Yani kalitesi bozulacaksa lütfen serbestlik vermesin ama kaliteyi sağlayabilecekse bir de bunun yanında serbestliği katabilecekse işin içine o zaman çok değişik bir deneyime adım atacağız demek. Ama ben gene de bu GTA 6'da çok fazla uçup kaçıp böyle önce GTA formülünün dışına çıkacaklarını zannetmiyorum şahsen.
Modern Warfare 3 kötü mü lan? Oğlum ben size bir şey diyeyim mi? Modern Warfare 3'ü herkes kötü diyorsa. Herkes kötü diyor. Oha. Niye beğenmediniz? Çünkü oyun hikaye modunda multiplayer mi oynattırıyor? Nasıl lan? O ne demek ya? Oha. Oha. Niye herkes sövüyor? Steam'e yeni özellik gelmiş, artık kütüphanenize aynı oyundan bir tane daha ekleyebiliyorsunuz. Hem de pahalıya ve daha kötüsü. Öncelikle giriş olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Oyuna girmek için poponuza birkaç işlem yapıyorlar. Kodu HQ'yu aç, yüklenmesini bekle, update requires restart, sonra yeniden açılsın, MW3'e tıkla kapansın, MW3 açılsın, sonra pat update requires restart. Nihayet oyunu açıp girdim, işte ondan sonra daha kötü. Nihayet çöp attığında 2000 TL. Boş beleş gereksiz oyun MW2'ye yeni sezon mapleri, silahları getirip Battle Pass satsa daha az hissederdim gözümdeki acıyı. Ben Prideborn White Ear. Şimdi sizlere bu oyun hakkındaki şahsi düşünceleri, bu gördüğünüz 2000 TL'lik oyunun öncelikle grafiklerinden bahsedeyim. Eski oyunla kıyası söz konusu olduğunda ciddi bir düşüş meydana gelmiş. Bunları gözlemlerime dayanarak açıklıyorum. Asla ve kat'a kalbi kaba etime dayanarak değil. Acilane gelelim oynanışa. Oynanış maalesef ki bildiğimiz 2003 vazifenin elçisi oyunlarıyla aynı bulunmaktadır. Hikaye istirahaten oyunumuzda bulunan Yeniçeri Ücret, Vladimir Mustafa Onbaşı Sabun, Ne oluyor lan? Niye bu kadar sövmüş herkes?
Tahminim ama umarım çok değişik bir şey gösterirler de biz de bayıla bayıla oynarız yani. Şimdilik bu kadar. Aralık 6 gibi falan fragmanın yayınlanmasını bekliyoruz. Yani yaklaştıkça tam tarihi netleşir diye tahmin ediyorum. Rockstar bir gün böyle Aralık'ın ikisinde ansızın videoyu da paylaşabilir. Huylarıdır yani, yaparlar öyle şeyler. Bir anda işi gücü bırakıp her şeyimizi GTA'ya çevirebiliriz yani.
Hikayesi çok mu kötü?
Artık Aralık'ın başında tekrar konuşacağız. Çıkan fragmanı analiz edeceğiz. Ne bekleyeceğimize ne beklemeyeceğimize dair tespitler yapacağız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu böyle GTA 6 ile alakalı genel beklenti ve değerlendirme videosu oldu. Ön değerlendirme. Allah'ım, GTA konuşmayı seviyorum ya. Ulan heyecanlı iş ha.
Doskoyol'un videosu uzunsa izlemem ama arkadaşlar şimdi.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.